Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve gördüğünüz üzere üç bin dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel itemler almayı deniyor olacağız. Sizlerle benimle birlikte oyun katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına NEKEC yazıp uygula derseniz hocam yüzde on ekstra ve bir dolarda bedava bakiye alabilirsiniz. Aynı işlemi yine buraya da yapabilirsiniz. Promosyon kodu kısmına geldin. Hocam NEKEC yazdın, uyguladın. yüzde on aldın, yani yüz attın on aldın, bin attın yüz aldın gibi ekstra yüzde on aldın ve bir dolarda bedava bakiye aldın. Yatırım yapmasan bile. Gördüğünüz gibi kartından kriptosuna, skin, hediye kartına tüm ödeme yöntemlerim var. Burada sizler de gelip katlamak isterseniz NEKEC kodunu kullanıp şansınızı daha arttırabilirsiniz. Ayrıyetten her video sonu olduğu gibi bu, yani bu videoda da bir çekiliş başlattım. yüz dolar değerinde bir çekiliş hocam. Sizler de gelip katılmak isterseniz videonun açıklamasındaki linkten geliyorsunuz. Burada yazan NEKEC yetmiş üç on dört koduyla üç dolar veya üzerinde büyükleme yapıyorsunuz. yüzde on ekstra bonus alıyorsunuz hem. Bir de Twitter'da paylaşınca bu yüz dolar değerindeki eldiven ve Royal Paladin M dörtten birine sahip olma şansını yakalayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten gelip buradaki kodla üç dolar veya üzeri büyükleme yapmak. Hem bonus da alıyorsunuz. yüz dolarlık çekilişe de katılmaya hak kazanıyorsunuz hocam. Bugün ne yapalım? Bugün yine bir battle oluşturacağım. Battle'da ne yapalım? Bakalım güzel bir battle var mı ilk önce? Güzel bir battle gördüğüm kadarıyla yok gibi hocam. Güzel bir battle yok gibi. Kendimiz oluşturalım. Buradan geldik. Kasa ekledik hocam. Hard Luxury kasasından altı tane ekliyorsunuz. Bak taktik bu. altı tane Hard Luxury ekliyorsun. Kullanıcılar diyorsun. üç kişi diyorsun. Herkese açık diyorsun. Savaş oluştur diyorsun hocam. Gelen olmazsa hemen başlatacağım. Gelen olmadığı için başlattım hocam. Frank'le Waldo botu diye iki tane bot geldi. Bakalım hangimiz güzel item çekecek derken Frank anasını satayım binlik şey çekti. Piçin evladı. Az yavaş çek de biz de alak. Sığır gibi çekiyor ya. Faktörü fake ne aga ya. Vallahi başlamadan bitti bak ya. Gelsen ne olacak? yüz altmışlık geliyor. Adamla aramızda sekiz yüz dolar fark var anasını satayım derken derken bin üç yüz dolarlık Butterfly Lore verirsen işler değişir işte. Lan sen de karambit çek lan. Geçme beni oğlum. Çok iyi bura. Herkes ucu ucuna bir şeyler çekiyor ve geçemediler. Tamam. Relax olacağım baba. Ucu şu çok yakındı var ya. Şundan çok korktum. bin beş yüzlük battle beş bin üç yüz peyledi hocam. Yani kısa matematik işlemi yaparsak üç bin sekiz yüz dolar peyledi. Tam adam fade'i çekti. Bize bir şey ümit kalmadı derken lore'u çektik. Sonra bu karambiti çekti. Ortalık kızıştı. Gayet güzel oldu. Yani güzel katladık. Ben bunu burada bitirmeyeceğim. Ne yapalım peki? Bunu bitirmeyip ne yapalım? Hem güzel de battle açan yok derken şu altmış sekizlik dayıyı gördük ve T C C biz hatırlıyorsanız bu beş yüz dolarlık bir battle açmıştı ve bunun elinden tüm parasını alıp katlamıştık ikiye biz. Bakalım yine katlayabileceğiz mi? altmış sekiz dolarlık bir şey açtık. Bu ne lan? Kim açıyor bu tırnak makas şeyini? Kafasız herif, yemin ediyorum o kadar kasa varken gidiyor tırnak makası açıyor ya. Neyse.
Bakalım. Burada ben yine T C C alırım. T C C göt ederim. T C C de bana bir imrenir, sinirlenir falan ama hallederiz ya. altmış sekiz dolar. Bak şimdi nasıl çektim hocam. Harbi çekmişim lan. Bir de harbi çekiyormuşum. Tamam, bir dolar fark var T C C. Seni geçtim aslanım. Seni geçtim aslanım. Hadi bakalım. Hadi. T C C var ya şu anda kuduruyor var ya. Duvarları falan yumrukluyor anasını satayım. Bu herif gene geldi benim tüm paramı aldı diye. Şu an T C C çıldırıyor. Agalar nigalar. Ulan bunlar kim be? Siz niye bunları açıyorsunuz? Hiç kafanız yok mu? Gidin başka kasa açın ya. Hocam peki ne yapalım biz buradan, bak bir şeyler denemek istiyorum ben. Bir fançalok koyalım mı? üç diamond yapalım. Sonra da diyelim ki üç kişi botlarla başla diyelim. Bakalım alabileceğiz mi? Şansımızı görmüş oluruz. Ringo ve Velli botu var. Şuradan güzel efsanevi bir şey çekersek var ya. Var ya öndeyiz de var ya ucu ucuna bu Sanit çekti biri, biz miyiz lan? Keşke biz olaydık derken herif Asimov'u koydu. Bize eyvallah demek düşer. Hocam Fire Serpent da ortada koydu. Bize burada hiç laf düşmez ya. Biz bence bunun tadında bırakalım. Yani ne yapsak? Hadi bir üç beş daha açalım kasa da yalandan açalım yani. Çok büyük yapmayalım. Karımızı silmeyelim. Gayet güzel bir karımız var bu videoda da. Çıkarmış kasası varmış. Oo, iki tane vermiş hem de lan. Aç lan bundan bir onlu. Bir tane de bize veriyormuş şu Blue Steel Stiletto Knife'dan. Hadi be. Hadi be gülüm. Gelir misin be gülüm? Yok, ben size gelmem dedi. İyi, gene kar da ettirdi. Hadi bir tane daha deneyelim. Tamam, Stiletto Knife verme, gene güzel bir şey verebilirsin bence ya. Ah be, bıçak ucundan kaçtı. Hydra ucuzsa buraya hiçbir şey vermemiştir. otuz dört verdi ve iki tane de parça verdi. beş tane açalım şöyle. Hızlı geç de yapalım. Vermedi yine. on dolar. Oo, yapışmadı. Dörtlü açalım. Hızlı geç yapalım. Yapmadım hadi. Hadi bu sefer yapmadım. Hadi hadi, ah be, Blue Steel'in çok dibinden geçti ama enti hocam. Ben son bir beşli ve sona da onlu vurup o bıçağı alıp kaçacağım ya. Alacağım gibime geldi. Birden içime doğdu nedense. Decimator da olur. Decimator da olur. The Empress de olur hocam. Burası güzel kar ettirmiş olabilir. yetmiş iki dolar verdi otuz bire. Çok güzel olsun. altmış üç dolarlık daha açtık. Buradan bir Blue Steel. Hadi be. Şuralardan birinden gelsi geliyormuş bir de. Onu satayım, kahin miyim lan? Oo. Diyeceğim yok. Gel gelmez hocam, bize gelmez. Bu kadar derken altmış üç yüz yirmi bir verdi, iki x verdi. Gayet güzelsin. Keşke bunu açmasaydım. Neyse açtım artık. Hadi bir de geliyormuş lan. Bir de geliyormuş lan. Yok, buradan daha da gelmez artık. Verdiğimize altmışı geri aldıysak kafi. Onu da alamamışız. Bence bu videoluk bu kadar olsun hocam. Gayet güzel katladığımızı düşünüyorum ben. Başlangıçtaki battle, ondan sonrasında devamla gelen şeyler vesaire gayet güzeldi. Bu video bu kadar olsun. Dediğim gibi sizler de oynayıp katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına ne yazıp uygularsanız yüzde on ekstra bonus ve bir dolar da bedava bakiye alabilirsiniz. Aynı işlemi yine buraya da yapabilirsiniz hocam. Buraya gelip buradaki promosyon kodu kısmına da yapabilirsiniz aynı işlemi hocam.
Bu video bu kadar olsun. Dediğim gibi yüz dolarlık yani üç bin beş yüz dolarlık çekilişime katılmak isterseniz de videonun açıklamasındaki linkten gelip oradan katılabilirsiniz. Şartlar zaten hemen yazıyor. Onları hemen yerine getirin hocam. Tık tık katılıverin. Sizler de bedavadan yani bir eldiven kazanabilirsiniz. Eldiven çekilişi yapıyoruz sonuçta. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay hocam.